Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey konuşacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, son zamanlarda kanalımı yeni açmış bulunmaktayım arkadaşlar ve ben yeni açtığıma rağmen şu an on dört abone olduk ve çok çok mutluyum. Yani size ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Bugün sabah baktığımda bile dokuz aboneydik ve yani aslında sekiz aboneydik. Sonra bir arkadaşımız abone oldu. Ee, sonra bir baktım tekrar on dört olmuş. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Ee, Discord'dan da e, bazıları katıldı. Onları da zaten <laughs> şu an selam söylüyorum. Ee, bu yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi normal bir server'a girdim ve burada e, gerçek bir, yani normal bir oyuncu kılığına gireceğiz ve diğerlerine e, Ada Gamer kanalına abone ol falan <laughs> diyeceğiz yani. Birazcık şey olacak, yani eğlenceli olacak. Şimdi arkadaşlar ay şimdi şuradan hemen e, bir şeyle gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu e, ağacın arkasına saklanalım. Burada yapacağım. E, yapacağım yani karakterimi. İlk önce şu karakteri save edelim. Ee, tamam. Ee, sonra şimdi save oldu. Yani yapalım. Ee, şimdi yüzü nasıl olsun? Şu yüz falan hiç sevmiyorum. Ee, ya şu olsun bence, mutlu hem de biraz. Sonra üstümüz böyle birazcık cool olalım. <laughs> Şöyle tatlı bir şey olsun yani, cool olmasın. Fikrimi değiştirdim. <laughs> Hmm, altımızda şunu alalım. Zaten şu an altımız gözükmüyor ama. Sonra, ay sonra saç olarak şu güzel mi? Güzel yani. Bu da saçla sarıya güzel uyumlu oldu bence. Şapka olarak yok ya. Hmm, arkadaşlar şu an çok şey kaldım. Ha, şöyle bir şey alalım. Şunu kaldı. Aa arkadaşlar burada güzel olmuş. Yani böyle iyi bence. Böyle kalsın. Şimdi ismimizi değiştirelim. Ee, A G Team yapalım. A G Team. Şuraya da bir tane nokta koymamız gerek. Tamam. Ee, şimdi ismimizi A G Team yaptık. Yani Ada Gamer. <laughs> Ada Gamer Team. Bence çok güzel oldu şu an. Ee, şimdi saklandığımız <laughs> yerden çıkalım. Ve şöyle birazcık ana alana gidelim. Kullanıcımı de, kullan, kullanıcı adımı değiştirmedim arkadaşlar. Bu arada şimdi size yani onar abone için çok çok teşekkür ederim. Yani size nasıl mutlu olduğumu anlatamam arkadaşlar. Anlatamam yani. Bu imkansız. Yani iki günde e, oha yalnız oha arkadaşlar bir dakika. Ben şimdi şunu <laughs> almaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar videonun konusunu bayağı bir bozduk. Ben almaya çalışacağım. Kesin trade'dedir bak şimdi bak. Bak bak. Oo, trade değilmiş. Ama kabul etmiyor. A F K herhalde. Neyse arkadaşlar biz şeyimizi yapalım. Türk var mı? Ee, selam Berra diyelim. Selam Berre oldu. Ay. Şimdi bizi ayıplamasın. Berra'ymış. <laughs> Ay arkadaşlar ya. Selam. Ada Gamer YouTube kanalına abone misin? Ada Gamer YouTube kanalına abone misin? Bence abone ol. Ben bence abone ol. YouTube. Ne yazdı ya? Biliyor musun? Musun? Adı mı? Adı mı? <laughs> Adı ne yazdım? Tamam. Ada Gamer. Benim arkadaşım. <laughs> Ay arkadaşlar ya. <laughs> Şu an bayağı bir heyecanlandım. Tamam. Um, Arkadaşlarına ay, <laughs> arkadaşlar çıkmış. Ee, ay. Arkadaşlar bu arada e, şimdi başka bir server'a gideceğim. Yani burada Türk yok diye. Ay evet arkadaşlar. Ben size bir şey gösterecektim. Ee, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalımız şu an on dört abone. Yani <laughs> biliyorsunuz arkadaşlar on dört abone. O, bu yüzden çok mutluyum. Ee, baksanıza şuraya arkadaşlar. <laughs> on dört yazıyor. Ee, ama bayağı artmış. Yani beş tane videom var. beş tane videoya göre bayağı bir yani iyi yani. İki günde de abone sayımız e, yani bayağı yükseldi. Evet arkadaşlar şimdi tekrar geldim oyuna. Ee, şunları trade'lemeye çalışacağım sizler için. Evet arkadaşlar şimdi bunları trade'lemeye çalışacağım. Ve eğer trade'leyebilirsem <laughs> çekiliş, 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 çekiliş yapacağız. Bu yüzden arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Da da da. Evet, bana bir trade yolladı. T-Rex koyalım. Bir de şunu koyalım. Unicorn koydu. Şunu kaldıracağım. Yani arkadaşlar sizce iyi mi yani T-Rex'e unicorn? Ya bilmem ki. Bir more diyelim. <gasps> Um, arkadaşlar çok kararsızım. Ee, ya yok ya. Daha iyi şeyler alabiliriz arkadaşlar. Yani öyle <laughs> düşünüyorum. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yaprak diye bana, bana trade attı ama başkasıyla. Yani bunu direkt tahmin etmiştim çünkü belliydi <laughs> böyle olacak. Şuna trade atacağım. Fatimex. <laughs> um, decline'ladı. O bu sayı beş yüz olunca buradan çıkabilirsin yazmış biri. O kim?
T-Rex. Hayır, banana karı asla vermem. Banana car çok kötü arkadaşlar. Banana car güzel bir şey sanıyor. Ay ben, ay ben. Ay, <laughs> arkadaşlar yanlışlıkla declare'e bastım. Ay ben. Ay ben, ay ben. Ay ben. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi server değişti. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi giriyoruz. Hmm. Dararara. <laughs> Evet arkadaşlar. Hmm. Oyun ilk başta böyle bende yüklenmiyor. Sizde de böyle <laughs> oluyor mu bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Hmm. Evet. Şimdi şu an oyun hiç yüklenmedi ama ben hala bir şeylere basıyorum arkadaşlar. <laughs> Yani şimdi burada Türk varsa ben yine söyleyeceğim kanala abone. Gerçi burada hiç kimse kalmamış arkadaşlar. Şuna bir trade atalım. Arkadaşlar ben sizin için bir şeyler kazanmaya çalışıyorum. Ve bayağı oyun şu an bayağı bug'a girdi, yani yüklenmiyor. O yüzden şimdi hemen geliyorum. Mesela şu an kız bir şeyin ha Cerberus'muş ya. O gözükmüyor da arkadaşlar. Onu al. <laughs> Kız düştü. Arkadaşlar kız düştü ya. Herkese trade atıyoruz. Pet. T-Rex. Arkadaşlar bu pet direniyor sanırım. Neta. Yabancı ya bu. Hayır. Bravo mi vereceğim sandım. Salak ya. <laughs> Muzaffer Sal. Ay arkadaşlar direkt reddetti. Böyle bir şey olabilir mi? Evet arkadaşlar falan hala trade'de. Trade'inin bitmesini bekliyoruz. Trade biterken biz de şurada bari birazcık paten kayalım. <laughs> Paten. Neyse arkadaşlar. Ben bu videoda size çok teşekkür ettim. on on dört <laughs> abone için. Ee, ve size hala, yani zaten her zaman seviyordum. Hala da seviyorum. Çok çok teşekkürler. Umarım bir an önce yirmi abone oluruz. Biliyorsunuz yüz abone de çok büyük bir çekiliş olacak. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. <laughs> Ve aynı zamanda arkadaşlar elli abonede yüzümü göstereceğimi de unutmayın lütfen. Bu yüzden ben de heyecanlıyım. Ee, evet arkadaşlar ben şunları toplayacağım. Videoyu bitireceğim. Zaten bitireceğiz. Çünkü video uzun oldu. <laughs> Evet. Ay penguene çarpıyorduk az daha.
Tamam neyse arkadaşlar. <laughs> Oo, arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Şunları da alayım arkadaşlar. Durun, videoyu durduramadım bir türlü. <gasps> Arkadaşlar penguen üzerinden atladım. Evet şunları alalım. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu lütfen unutmayın. Görüşürüz.